Merhaba, ben Doktor Servet Karaca. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda da çekeceğimiz şey şu. Hastalardan belli bir kısmı da bunu soruyor. Ameliyatsız burun estetiği diye toplum arasında bilinen ya da neştersiz burun estetiği diye bilinen yöntemden çok kısa bahsetmek istiyorum. Burnumun ucunu kesmeden, ameliyat ettirmeden kaldırabilir miyim? Burnumun kanatlarını biraz daralttırabilir miyim? Burnumun kemerini birazcık yok ettirebilir miyim? Uygun burunlar için evet. Burnumu biraz daha büyütebilir miyim? Evet. Burnumu peki ameliyatsız biraz daha küçültebilir miyim? Kesinlikle hayır. Burada yapılacak iki yöntem var. Bu tarz şeyleri dolgu ve botoks ile yapıyoruz. Botoksla yaptığımız şeyler aslında kısaca şu. Hastada, yani hepimizde olan aslında burnumuzun ucunu aşağıya çeken, güldüğümüzde, konuştuğumuzda, özellikle eylemsel fiilleri söylediğimizde geliyorum, gidiyorum, yapıyorum, ediyorum gibi burnumuzun ucunun hareketi oluyor. Bunu yapan bir kas var burada. Bu kasın çalışmasını durdurursak biz hastanın burun ucundaki o oynama, yapıyorum, ediyorum tarzı fiilleri söylediğinde burun ucunun aşağı gitmesini durdurabiliyoruz. Burun ucunu aşağıya çeken kası durdurduğumuzda otomatik olarak burun ucunu bir tık, yani bu kişiden kişiye değişir. Böyle çok aşırı miktarda değil bir ameliyat kadar ama bir tık tabii ki yukarı kaldırmış oluyoruz. O da tam burnumuzda bu kolumella dediğimiz burun orta bölmesinin tam en alt kısmına belli bir dozda botoks yaptığımızda, oradaki kasın çalışmasını durdurduğumuzda hastanın burun ucunu aşağıya çeken kas çalışmayacağı için burun ucunda aşağı düşme, konuştuğunda burun ucunda oynama kesinlikle olmayacaktır. Çok hafif bir de burun ucu yukarı kalkacaktır. Aynı zamanda burnumuzun kanatlarını genişleten buradaki kanatların hemen kenarındaki kaslara da çok küçük dozlarda yine botoks yaptığımızda bir miktar azalacağı için çok hafif bir burun ucunda toplanma oluşturabiliriz. Herkes de botoks yaptığımızda bu tarz şeyleri elde edeceğiz diye bir garanti yok. Kişiden kişiye değişir. Bazı kişiler için tamamen ameliyat uygundur. Buradaki botoks işleri bunu gideremeyecektir. Bazen ameliyattan sonra, bazen ameliyattan sonra olmasa da yüzümüzü böyle yaptığımızda burnumuzun özellikle iki gözümüzün yanlarına gelen, içlerine gelen, gözlüğün tam oturduğu bölgede olan kırışıklıkları da botoksla giderebiliyoruz. Bu burnun şeklinden ziyade burun üzerindeki deformasyonları giderebiliyoruz ya da botoks yapabiliriz. Peki burnumuzun kemerini nasıl yok edebiliriz? Aslında kemeri ameliyat etmediğimiz için almıyoruz veya burnumuzu daha önceki videolarda bahsettiğim gibi içeri çökerterek kemeri yok etmiyoruz. Burnumuzun diyelim ki bir kemeri var, geliyor. Kemer var, çukurluk var, ucu var. Aradaki çukurluğu veya kemerin bir üst bölgesini biraz doldurduğumuzda dolgu yaparak bu sefer kemerin görselliğini azaltıyoruz. Birazcık kemerin bir üst bölmesini veya bir alt bölmesini doldurduğumuzda yandan bakıldığında artık kemer değil daha düz bir burun elde edebiliyoruz. Bununla beraber tabii ki burun ucunu biraz daha yukarı itsin diye botoks yaptığımız yere dolgu, burun ucuna veya burunda başka deformasyonlar varsa burada ekstra bir çöküklük var, oraya bir dolgu yapılarak da burunda görselliği değiştirebiliriz. Dolgu ameliyat gibi değil tabii ki ama yapar yapmaz etkisini hemen görebiliyoruz. Birkaç günde dolgunun su tutması durumunu bekleyip dördüncü beşinci günde tam oturmuş halini görebiliyoruz. beş dakikada burnunuzdaki görselliği değiştirtebilirsiniz. Atıyorum buradan düğüne gideceksiniz. Bir saat sonra bir nikah var arkadaşınızın, oraya gideceksiniz ama fotoğraflar çekilirken burnundaki şu kemer gözüksün istemiyorum. Hemen Geldiniz, dolgunuzu yaptırdınız. Düğüne kadar görselde hiçbir şey değişmeden, yani hani cildinizde kızarıklıktır, morarmadır vesaire gibi şeyler oluşmadan hemen burnunuzdaki o görselliği kaybettirip çok güzel fotoğraflar çektirebilirsiniz. Ameliyatsız bir şekilde burnu kaldırabiliriz. Kemeri tabii çok ciddi büyük bir kemer değilse bunu giderebiliriz. Burun çok küçükse büyütebiliriz. Ancak burnu küçültemeyiz maalesef. Botoks ve dolguyu aynı anda yaparak bu tarz bir uygulamayla burnunuzun görselliğini değiştirtebilirsiniz. on dakikalık bir sürede tamamen bunlardan kurtulabilirsiniz. Bu videoda ameliyatsız burun estetiğinden bahsettim. Çektiğimiz videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan abone olun ve yorum yapın.